Az önce de ifade etmiştim. Evimizde gibiyiz. Sanki burası Teksas değil.
Servisi kullandılar Ebrar. Cansu'nun pası. Ebrar Karakurt. Sayıyı alıyoruz Ebrar'la. Beşincimiz. Şimdi Tuğba. Cansu'nun pası. Ebrar vurdu. Sayı oldu. Bir sıkıntısı yok. Melissa Vargas. Hande müthiş döndü sakatlıktan. Hande Baladın topu aldı bırakmadı. 4-0'lık seri Hande. Tekrar kullandı servisi, kaçırıyor. Hızlı oynuyoruz. Hadi Elif. Bir güzel servis daha derken bir daha söylemeyeceğim. Ben uğursuz geliyorum herhalde. Smacını karşıladık. Atarapor'un Ebrar'la Hande geri gidiyor. 12-11. Görüntülü değerlendirme isteği nefeslendiriyor Kaçkiray takımını. Thompson, Plummer yükseldi. Bloktan geldi. Vargas yetişti. Elif yükseltti. Ebrar vurdu. Sayı.
Verdi. Sohvihan Vargas karşılıyor.
Amerika'nın Mayer'dan. Alsmayer'ın ilk sayısı. Yüksek top. Kessler. Bakıyorum. Top dışarı gidiyor Stigrot. Dina Stigrot topu dışarı vuruyor. Dışarı giden top. Fransa sayısı. Ilves, Jardino, rota geldi vurdu. Top dışarı gitti. Top dışarı gitti. 20 yardımlaşma. Türk milli takımının ayak sesleri bunlar. Zehra. Blok teması var mı? Bakalım.